Soru bir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi bağımsız sıralı bir cümledir? Peki sıralı cümle nedir? Bağımlısı, bağımsızı nasıl oluyor? Anlam bakımından yakınlık bulunan birden fazla cümlenin virgül ya da noktalı virgülle ayrılmasına sıralı cümle denir. Hiçbir ögesi ortak olmayan sıralı cümlelere ise bağımsız sıralı cümle denir. Örneğin öğretmen sınıfa girdi, çocuklar yerine geçti cümlesinde girdi ve geçti yüklemdir. Ancak iki cümle arasında hiçbir öge ortaklığı yoktur diyor açıklama. Bakalım seçeneklere, A seçeneğine bakalım. Biz ne arıyoruz? Hangisi bağımsız sıralı bir cümledir? Bunu arıyoruz. Sabahlara kadar ağladım ama sesimi duyan olmadı. Bu bağlaçla bağlandığı için e, bu bağlı bir cümledir. Bunu eledik. Sıralı cümle değil. Yarın akşam sinemaya gitmek için arkadaşını ikna etti. Yine bu sıralı cümle değil. Sıralı cümle olması için noktalı virgül veya virgülle bağlanması gerekiyordu. Ama bakın burada hiç noktalı virgül veya virgülle bağlanmadığı için bu da gitti. Sıralı cümle değil bunlar zaten. İkisi de elendi. C'ye bakalım. Herkes oyun için hazırlanmıştı. Heyecanla saati bekliyordu. Bu tamam, iki cümle var. Herkes oyun için hazırlanmıştı. Bir cümle. Heyecanla saati bekliyordu. Farklı bir cümle. İki cümle birbirine virgülle bağlandıysa sıralı cümledir. Peki bağımlı mıdır, bağımsız mıdır? Öge ortaklığı var mı yani, ona bakalım. Bu bağımlı bir e, sıralı cümledir arkadaşlar. Öge ortaklığı vardır. Ortak ögemiz nedir? Saati bekliyordu yüklem. Saati bekleme işlemini kim yapıyor? Herkes yapıyor. Herkes saati bekliyor. Yani burada özne birinci cümlede de ikinci cümlede de ortaktır. Birinci cümlede de bakın hazırlanmıştı. Hazırlanan kim? Şurası yüklem. Hazırlanma işlemini yapan kim? Herkes. E, saati bekliyordu. Bekleyen kim? Herkes. İki cümlede de özne ortaklığı vardır. Bu bağımsız sıralı değil, bağımlı sıralı bir cümledir. O yüzden bu da elendi. Şiddetli sağanak yağış başladı. Virgül, piknik iptal oldu. İptal oldu. Yüklem. E, şiddetli yağış, şiddetli sağanak yağış başladı. Başladı yüklem. İki cümle birbirine virgülle bağlanmış. Tamam. Bu bir sıralı cümledir. Peki bağımlı mıdır, bağımsız mıdır? Yani öge ortaklığı var mı yok mu? Arkadaşlar öge ortaklığı yoktur. Hemen bulalım ögelerini. Başladı yüklem. Başlayan nedir? Şiddetli sağanak yağış, burası özne. Bu özne ve yüklemden oluşuyor ve e, ögeler ortak değil. İptal oldu yüklem. İptal olan ne? Özne. Bakın özneleri ve yüklemleri birbirinden farklıdır. Bağımsız sıralı bir cümledir. Bu yüzden birinci sorunun cevabı Denizli.
Soru iki. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi bağımlı sıralı bir cümle değildir? Peki bağımlı sıralı cümle nedir? Anlam bakımından yakınlık bulunan birden fazla cümlenin virgül ya da noktalı virgülle ayrılmasına sıralı cümle denir. En az bir ögesi ortak olan sıralı cümlelere ise bağımlı sıralı cümle denir. Örneğin, söyleyeceklerini zamanında söylemiyor, sonradan iş çıkarıyor cümlesinde söylemiyor ve iş çıkarıyor yüklemdir. Cümlesinde o gizli özne iki yüklemde de ortaktır. Evet. Ortak olunca bağımlı sıralı oluyor. Sabaha kadar dertleştik, sabah olunca uyuyakaldık. Virgülle bağlanmış iki cümle tamamdır. Bu bir sıralı cümledir. Peki ögeleri ortak mı? Evet, ögeleri ortak arkadaşlar. Gizli özne var ve bizdir bunların ögesi. Biz sabaha kadar dertleştik. Biz sabah olunca uyuyakaldık. Öge ortaklığı var ikisinde de. O halde bu bağımlı sıralı bir cümledir. Bunu eledik. B'ye bakalım. Annem köyden gelmiş, bize de peynir getirmiş. İki cümle var ve virgülle birbirine bağlanmış bu cümleler sıralı cümleler, cümledir. Peki öge ortaklığı var mı? Annem köyden gelmiş, gelmiş yüklem, köyden gelen kimdir? Annemdir. Özne burada. Pe- bize de peynir getirmiş, getirmiş yüklem. Kim getirmiş? Yine annem getirmiş. İki e, cümlenin de öznesi annem olduğu için bağımlı sıralı bir cümledir arkadaşlar bu. Özne ortaklığı var çünkü. Zamanın şartları değişti. Ben yeni bir yola baş koydum. Sıralı bir cümledir. İki cümle virgülle birbirine bağlanmış. Peki öge ortaklığına bakalım. Değişti. Değişen nedir? Zamanın şartları. Özne. Burası özne. Ben yeni bir yola baş koydum. Baş koydum. Yüklem baş koyma işlemini kim yaptı? Ben yaptım. Özne. Neye baş koydum? Yeni bir yola, yer tamlayıcısı. Bakın bu iki cümlede öge ortaklığı yok. O halde bu sıralı cümle ama öge ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralı bir cümledir. Öge ortaklığı olsaydı bağımlı sıralı cümle olacaktı. Bizden bağımlı sıralı cümle değildir diyor. İşte C seçeneğindeki bağımlı sıralı cümle değildir. Denizli'de bir bakalım, göz gezdirelim. Dönemin anlayışına seslenebildi. Okurlarına kendini sevdirdi. İki cümle var ve virgülle birbirine bağlanmış. Tamamdır. Sıralı bir cümledir. Peki öge ortaklığı var mı? Seslenebildi. Kim seslenebildi? O seslendi. Evet, öznemiz o. Okurlarına kendini sevdirdi. Kim sevdirdi? O sevdirdi. Öge ortaklığı var. İkisinin öznesi de O'dur. O halde bu da yine bağımlı sıralı bir cümledir. Denizli seçeneği de elenmiş oldu. C seçeneği bağımsız sıralı cümledir. Doğru cevabımız Ceyhan.
Üçüncü soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Burada iki cümle birbirinden virgülle ayrılmış ya da iki cümle virgülle birbirine bağlanmış diyelim. Sıralı cümle vardır. Bu sıralı cümlenin örneği burada. Bir dakika araba yerinde durakladı, şakladı, durakladı. Bunlar hep olumlu cümledir arkadaşlar. Olumlu cümleye örnektir. Birleşik cümle var mı peki? A, C var, B var mı? Birleşik cümle olması için ne gerekiyordu? E, yüklemle birlikte fiilimsi de olması gerekiyordu. Cümlede fiilimsi varsa birleşik cümleydi. Seçenek, e, tüm dizelere baktığımız zaman hiçbirinde fiilimsi yoktur. Fiilimsi olmadığı için de birleşik cümle yoktur arkadaşlar. Neden sonra altında demir raylar sarsıldı? Bu basit cümle örneğidir. Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar yine basit cümledir. Basit cümle örneği vardır, olumlu cümle, sıralı cümle örneği vardır. Fakat birleşik cümle örneği yoktur. Bu yüzden üç Bursa. Soru dört. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi girişik birleşik cümle değildir? Ne diyor bize açıklama? Yüklemi tek yüklemi olan ve içinde fiilimsi bulunan birleşik cümlelere girişik birleşik ya da fiilimsili cümle denir diyor. Hangisi girişik birleşik cümle değildir? Yani hangisinde fiilimsi yoktur? Bunu arıyoruz. Durup düşündükçe yaşananlara anlam vermeye başladım. Başladım yüklem. Dıkça dikçe var burada. Zarf fiil eki, o halde bu girişik birleşik cümleye örnektir. Bunu almayacağız. Çünkü biz girişik birleşik cümle olmayanı arıyoruz. Onu alacağız onu bulunca. Yarın yolda otobüsteyken onu arayacağım yüklem. Bakın burada hiçbir fiilimsi yoktur. O halde fiilimsi yoksa bu girişik birleşik cümle değildir. Doğru cevabımız Bursa. C'ye de bakalım. Güzel sözleri duyunca hemen yelkenleri suya indirdi. Yelkenleri suya indirdi bir deyimdir. Peki ınca ince var burada zarf fiil ki bunu unuttuk mu? Hayır, bunu unutmadık tabii ki. Bu da varsa, yani fiilimsi varsa girişik birleşik cümledir. Bunu da eledik. Yaşanan gelişmeler üzerine acilen Ankara'ya gittiği yüklem. Yaşanan gelişmeler an en sıfat fiil eki var. Fiilimsi varsa girişik birleşik cümledir. O yüzden bunu da eledik. dört Bursa olarak kendini gösterdi. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım hemen. Birinci cümle kurallı isim cümlesidir. Kitaplığım yüz yuvarlak bir odadaydı. Yüz yuvarlak bir odadaydı. Yüklem. Tamam. İsim cümlesi mi? Evet, isim cümlesi. Fiil yok yüklemde. İsim cümlesidir. Okey. Peki kurallı mıdır? Evet, kurallıdır çünkü yüklem sondadır. Tamam. Bunda yanlışlık yok. Bunu eledik.
Gelelim B'ye. İkinci cümle girişik birleşik fiil cümlesidir. Bakalım, yalnızca masamla sandalyemi alacak kadar yer vardı. Girişik birleşik olması için ne lazımdı? İçinde bir fiilimsi geçecekti. Fiilimsi var mı? Var. Ecek, acak. Sıfat fiil eki. Tamam. Girişik birleşik cümledir. Peki fiil cümlesi mi? Ona bakalım. Fiil cümlesi olması için yüklemin fiil olması gerekiyordu. Vardı. Yüklemdir. Peki fiil midir? Hayır. Yüklem fiil değildir. Vardı kelimesi varmak oluyor. Fakat bu ulaşmak anlamındaki varmak olsaydı fiil olurdu ve fiil cümlesi derdik. Ama bu mevcut anlamındaki var kelimesi. O halde bu isimdir. Mevcut anlamında kullanıldıysa isimdir. Bu isim cümlesidir arkadaşlar. Fiil cümlesi dediği için bu yanlış oldu. Doğru cevabımız Bursa olacak. Hangisi yanlıştır? Bursa yanlıştır. üçe de bakalım, inceleyelim üçü. Üçüncü cümle olumlu fiil cümlesidir. Bir bakalım. Bir bakışta kitaplarımın tümünü birden görebileceğim şekilde düzenlenmiş beş raflı dolaplar çember halinde duvarları kaplıyordu. Yüklem fiil cümlesi midir? Evet, yüklemi fiilden oluştuğu için fiil cümlesidir. Olumlu mudur? Evet, olumludur. O zaman bunda yanlışlık yok. Dördüncü cümle bağlı cümledir. Bağlı cümle neydi? Bağlaçlarla birbirine bağlanan cümlelerdi. Odanın on altı adım çapında boşluğa bakan çok geniş bir odası vardı. Tamam. Bu birinci cümle. V bağlacıyla ikinci cümle bağlanacak. Çok güzel manzaralı üç penceresi bulunuyordu. Tamam. Bu yine bağlı bir cümledir. Bunda da yanlışlık yoktur. beş Bursa. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sorumuz. Birinci cümle kurallı isim cümlesi midir? Bakalım, Ezop masalları dinleyenlere ders vermek amacıyla anlatılan kahramanları hayvanlardan seçilmiş fabıl bütünüdür. Fabıllar bütünüdür. Kahramanları hayvanlardan seçilmiş fabıllar bütünü. <clears throat> Bu yüklemdir. Tamam. Yüklem peki sonda mıdır? Sondadır. Sondaysa kurallı. Peki yüklemi isim midir? Evet, yüklem isimden meydana gelmiştir. O halde kurallı ve isim cümlesidir. Bunda sıkıntı yok. İkinci cümle girişik birleşik fiil cümlesidir. Girişik birleşik olması için fiilimsi olacak. Bakalım var mı? En ünlü fabılların Ezop adında Yunan bir hikaye anlatıcısına ait olduğu bilinmektedir. Bilinmektedir. Yüklem, yüklem fiilden oluştuğu için bu bir fiil cümlesidir. Tamam. Peki fiilimsi var mı? Girişik birleşik olması için fiilimsiye ihtiyaç vardı. Fiilimsi var mı? Evet var. Burada dık, dik var. Sıfat fiil eki var. O halde bu girişik birleşik cümledir. Bu da doğrudur.
Üçüncü cümle sıralı cümledir. Sıralı cümle nasıl oluyordu? İki cümle virgülle veyahut da noktalı virgülle birbirine bağlanmış oluyordu. Bakalım. Ezop hayvanlarda gözlemlediği davranış ve ilişkilerden yola çıkarak ilginç bulduğu olaylara, durumlara dikkat çekmiş. Bak, burası bir cümle. Buraya kadar olan kısım bir cümle ve bu cümle noktalı virgülle e, diğer cümleye bağlanmış veya iki cümle birbirinden noktalı virgülle ayrılmış da diyebiliriz. İnsanlığın içinde bulunduğu duruma ayna tutmuştur. Tamam. Bu sıralı cümledir. Sıkıntı yok. Dördüncü cümle bağlı kurallı cümledir. Dörde bakıyoruz. Bağlı cümle nasıl oluyordu? Bağlaçlarla birbirine bağlıysa eğer bağlı cümle oluyordu. İki cümle bağlaçlarla birbirine bağlanıyorsa. Ezop masalları eleştirici ve sorgulayıcı mantığın egemen olduğu eserlerdir. Bakın bağlaçlarla iki cümle birbirine bağlanmamış. Kurallı bir cümle midir? Evet, kurallı bir cümledir. Ee, yüklem sondadır. Fakat bağlı cümle değildir. Dolayısıyla yanlış olan Denizli seçeneği. Soru yedi. Buna göre aşağıdaki dizelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin türüne göre bakıyorsak isim ya da fiil cümlesi olarak arayacağız sevgili arkadaşlar. Yüklemi fiil ise fiil cümlesi, yüklemi isimse isim cümlesidir. A seçeneğine baktığımızda koydu yüklemdir ve fiilden oluştuğu için bu fiil cümlesidir deriz arkadaşlar. B'ye bakalım. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu karanlık bir düşünceden üstümüze yağan kardır. Şu şekilde yüklem grubudur burası. Bu kelime grubu yüklemdir. Peki yüklem bu grupta fiil var mı? Hayır. Bu isimlerden meydana geliyor. O halde bu isim cümlesidir. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir. Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. Yarım bırak, kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir. Burası yüklemdir ve bu isimden meydana gelmiştir. Burada fiil yoktur. Bu da isim cümlesidir o yüzden. Ne bir güzel var avutacak gönlümü ne de tanıdık bir çehre. Var kelimesi burada yüklemdir ve var isimdir sevgili öğrencilerim. Eğer bir yere ulaşmak anlamında kullanılırsa fiil, fiil olur. Ama mevcut olan var anlamında kullanılmışsa isim olur. Bu da mevcut anlamında kullanılmış. Yani bu isimdir. Yüklem isim olduğu için de bu isim cümlesidir. B, C, D seçenekleri isim cümlesinde meydana gelirken A seçeneği fiil cümlesinde meydana geliyor. Farklı olan A'dır. Doğru cevabımız A'dır. Soru sekiz.
Cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor yukarıdaki cümle için. Bakalım yukarıdaki cümleye. Evren insanoğlunun binlerce yıldır yaşayıp da gizemine mazhar olmadığı bir yer değildir olacak arkadaşlar. Şurası sehven ya değildir yazılmamış. Hemen biz yazalım. İlk fırsatta, ilk baskıda bu düzeltilecektir. Bu şekilde cümlemiz bu şekildedir. Yer, e, mazhar olmadığı bir yer değildir. Hemen bakalım, yüklemin yerine göre kurallı mıdır? Yüklem sondaysa kurallıdır. Evet. İnsanoğlunun binlerce yıldır yaşayıp da gizemine mazhar olmadığı bir yer değildir. Tamam, burası yüklem grubudur ve sonda olduğu için kurallıdır. Doğrudur. Peki yüklemin türüne göre isim cümlesi midir? Evet. Yüklemde fiil olmadığı için, yüklem isimlerden oluştuğu için isim cümlesidir. Doğru. Anlamına göre olumsuz bir cümle midir? Evet, anlamına göre olumsuzdur. İsim cümlesinin olumsuzu değildir kelimesiyle yapılır. Burada da değildir olduğu için anlamına göre olumsuz cümledir. Fakat bağımsız sıralı bir cümle değildir. Yani sıralı cümle değildir bu. Sıralı cümle virgülle iki cümle birbirinden virgülle ayrılıyorsa veyahut da noktalı, noktalı virgülle ayrılıyorsa sıralı cümledir. Burada hiç sıralı yoktur. Sıralı cümle olmadığı için bağımlı ya da bağımsız olarak aramaya gerek yok. Sıralı cümle olmadığı için B seçeneği söylenemez. sekiz Bursa. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi birleşik fiil cümlesidir? Hem birleşik olacak hem de fiil olacak. Bakalım. A seçeneğine bakıyoruz. Akşama kadar uğraşıp maalesef bir sonuca varamadık. Evet, bir sonuca varamadıysanız yüklem olur. Tamam. Peki yüklem fiil midir? Varmak. Evet, sonuca varmak. Fiildir. Tamam. Fiil cümlesidir. Peki birleşik midir? Ona bakıyoruz. Birleşik olması için ne lazımdı? Fiilimsi lazımdı. Fiilimsi var mı bu cümlede? Akşama kadar uğraşıp, ıp, ip var, zarf fiil eki var. Tamamdır. İkisini de sağladığı için şunu da şöyle işaretle gösterelim. Ee, doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. B, C, D seçeneklerine de hızlıca bir göz gezdirelim. Yarından güzel günler umduk. Güzellikleri bekledik. Virgülle birbirinden ayrıldığı için iki cümle bu sıralı bir cümledir. Birleşik değildir. Yanınıza gelirim ama meselelere kendimi dahil etmem. Bağlaç vardır. İki cümle bağlaçla ayrılmıştır. O zaman bu bağlı cümledir. Birleşik cümle değildir. Dağ sporları için yapılan bu tesis çok nitelikliymiş. Yapılan an en var sıfat fiil eki. Tamam. Bu birleşik bir cümledir. Fakat çok nitelikliymiş. Nitelikliymiş. Bakın bu fiil değildir. Fiil olmadığı için ikinci kuralı sağlamadığı için Denizli seçeneği de olmuyor. Bu yüzden dokuz Adana.
Soru on. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapısı bakımından birleşik cümle değildir? Açıklamamızı okuyalım. Bir temel yargıyla ona bağlı en az bir yan cümleciğin bulunduğu cümlelere birleşik cümle denir. Birleşik cümleler genellikle fiilimsi ile oluşturulur. Bakalım o zaman fiilimsi hangisinde yok? Çünkü birleşik cümle değildir diyor ya. Fiilimsi olmayan cümleyi arıyoruz. Hem romanlarımda hem de denemelerimde halkın duygusuna yakın bir dil kullandım. Ee, burada arkadaşlar fiilimsi yok. Fiilimsi olmadığı için yapısı bakımından birleşik değildir. Doğru cevabımız Adana'dır. B, C, D seçeneklerine de göz gezdiriyoruz. Büyük uğraşlar sonucu mahsur kalan beş dağcı düştükleri yerden kurtarıldı. Yüklem kurtarıldı. Kalan an en var sıfat fiil iki fiilimsi vardır. O halde bu birleşik cümledir. Bu yüzden elendi. Bu yaz Balkanlarda gezilebilecek ne kadar yer varsa gezdik. Gezdik yüklemdir. Gezilebilecek, ecek, acak sıfat fiil eki var burada. Sıfat fiil var olduğu için bu yine birleşik cümledir yapısı bakımından. Teknolojik altyapının fazlasıyla kullanıldığı bu film <clears throat> beklenmedik bir sonla bitiyor. Bitiyor yüklem. Ee, beklenmedik bir son. Nasıl bir son? Beklenmedik bir son. Dık dik var. Sıfat fiil ekidir bu. Sıfat fiil varsa yine birleşik cümledir. Bu yüzden D seçeneği de gitti. onuncu sorunun cevabı Ankara.